Usta sanatçı Hülya Koçyiğit'e dördüncü torun yolda. Aslışah Alkoçlar'ın bebeğinin cinsiyeti belli oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sosyetenin ünlü isimleri Aslışah Alkoçlar ile Kaan Demirağ çiftinin yakında bir yaşına basacak oğulları Cem'e kardeş geliyor. Yeşilçam usta oyuncularından Hülya Koçyiğit'in torunu Aslışah Alkoçlar, iş insanı Kaan Demirağ ile hayatını geçen yıl Şubat ayında birleştirmişti. yirmi dokuz yaşındaki Aslışah Alkoçlar'ın ikinci bebeğine yaklaşık üç aylık hamile olduğu ortaya çıktı. Günaydın köşe yazarı Bülent Cankurt bugünkü köşesinde bebeğin cinsiyetini açıkladı. Yaklaşık üç buçuk aylık hamile olan Aslışah Hanım'ın ikinciye baba olacağı için mutluluktan ayakları yere basmayan Kaan Bey de bu kez gönlünden bir kız geçtiğini yazmıştım. Öğrendim ki Allah gönüllerine göre vermiş. Ünlü çiftin bir kız bebeği olacak. Engin Altan Düzyatan ile mutlu bir evliliği olan büyük kızları Neslişah Alkoçlar Düzyatan'dan bir erkek bir de kız torunları olan Gülşah Ender Alkoçlar çifti böylece kız ve erkek torun sayısını eşitlemiş olacak. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.